Şimdi de bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Kiraz ilçesinde faaliyete başlayan İğdeli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne gidiyoruz.
İsmim Süleyman Top. İğdeli köyünde çiftçi bir ailenin ikinci çocuğu. İğdeli köyünün kooperatifin kuruluşunda ilk ortağıyım kooperatifin. on yedi numarayla ilk ortağı oldum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kuruldu. Kiraz'ın altı bin yüz üreticisi var. elli iki köyü var. elli iki köyün otuz yedi tanesinden altı bin yüz üreticinin üç bin tanesinin sütünü biz alıyoruz. İzmirli olarak, İzmir'in Kiraz ilçesi olarak belki Türkiye'nin en önde kooperatifçiliğin zirve yaptığı yerdir Kiraz. Çünkü Kiraz'da bugün sekiz yüz dokuz yüz ton süt var ise eğer, bu sekiz yüz dokuz yüz ton sütün beş altı yüz belki altı yüz elli tonu kooperatiflerin elinde. Yani şöyle söyleyeyim, Kiraz'ın altı bin yüz üreticisinin üç bin tanesi sadece İğdeli'de, geride on tane daha kooperatif var Kiraz'da. Bunların da bin beş yüz elli tane, bin altı yüz tane de onlarda var. Yani yüzde yetmişini, yüzde yetmiş beşini kooperatifler Kiraz'da süt konusunda, üretimde e, hakim durumda. Bu da tabii Kiraz'ın, e, İzmir'in, Büyükşehir'in, İl Tarım Müdürlüğü'nün, bakanlığımızın bize vermiş olduğu destekler de vardır buralarda. İşte tank desteği vermiştir, kır, soğuk hava destekleri vermiştir, e, araç destekleri vermiştir. E, İl Tarım Müdürlüğümüz de İzmir sağ olsunlar, müdürlüğümüzün de destekleri burada büyüktür. Onlar da kooperatifleri e, gereken desteği vermişlerdir. Böyle olunca İzmir belki Türkiye'nin en e, kooperatifçilik yönünden ilerlemiş olan en önde gelen ili olduğunu ben düşünüyorum İzmir olarak. E, ama ilçe olarak da Kiraz'ın e, bu işin en e, yoğun olduğu yerde Kiraz diye düşünüyorum. Biz yem çuvalında, e, süt alımında, e, bir de zam gelişlerinde ortaklarımızı sürekli koruruz. Ortaklarımızın mesela bu üç bin yakın ortağımız hepsi İğdeli Kooperatif'in kurmuş olduğu sigorta şirketinde bunların hepsi bir kere ücretsiz olarak kendilerine ferdi kaza sigortası yapılmaktadır. Hepsi sigortalıdır. Bunun yanında E, ekim mi yapacak? Tohumu. E, gübre mi atacak? Gübresi. Tarlayı sürecek mazot mu lazım? Mazotu. Akaryakıt istasyonumuz da var İğdeli'de kurulmuş olan. Ve dolayısıyla ortaklarımızın her türlü yem girdilerini, gübre, tohum, damlama, sulama, sulayacak onu, onu temin ediyoruz. Bunların hepsi süt karşılığında. Yani bizim ortaklarımız artık para vermek zorunda değil. Ortaklarımız yeter ki sütü veriyorsa, kooperatifte çalışıyorsa burada onun açılmış bir cari kapısı var. Bu cari kapısından istediğini alabilir, istediğini yapabilir. Başta ödül almış tulum peynirimiz var. Bizim kaşarımız da, beyazımız da, lorumuz da, tereyağımız da hepsi birinci sınıf bir e, üründür. Sonuç itibariyle ilçemizde ortaklarımızla birlikte çok güzel e, ürünler üretiyoruz. Kaliteden asla taviz vermiyoruz. Hem en kaliteli ürünü üretirken en uygun da fiyattan da bunları veriyoruz. Bu ülkenin her yanı bu, bu tür kooperatiflerle donatıldığında çocuklarımız sağlıklı yetişeceğinden adım kadar eminim. E, toplumun sağlıklı, huzurlu, daha iyi, kimseyi aldatmadan, kimseyi kandırmadan doğru ürün üreterek geleceğimizi e, çocuklarımızla teminat altına alabileceğimizden eminim. Ama e, tabii ki günümüzde bunu dikkat etmeyenler de var. İnşallah önümüzdeki zaman içerisinde bu ülkenin kurtuluşu da gıdalı, güvenli gıdaya ulaşmanın yolu kooperatiflerden geçiyor. Ülkenin kurtulması da kooperatiflerden geçiyor. Kooperatifler desteklenmeli. Bu hem tüketici tarafından kooperatif ürünlerini tercih ederek insanlar ne yediğini bilmeli. Kaliteli ürün tükettiğini bilmeli. Güzellik kökten başlar. Kök olan da üreticidir. Ağacın kökünü, suyunu, gübresini, bakımını çok iyi yaparsak, bu ağacın kökleri toprakla sımsıkı kucaklaşırsa, üretimi güzel üretirse, bu ağacın yaprağı da güzel olacak, meyvesi de güzel olacak, gölgesi de güzel olacak, ülkemiz de güzel olacak.